Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanında Sıla var ve trendeyiz. Köye gidiyoruz. Birazdan deniz kenarından geçeceğiz.
Evet, çekiyoruz.
Bakın. Speakerman pizzacıda videosunu da burada çekmiştik.
Arkadaşlar çok güzel geçiyor.
Bakın.
Her yeri göstermeye çalışıyorum.
Raylara bakın arkadaşlar. Çok güzel.
Raylar gözüküyor.
Bugün attığım gibi sabah ev vlogu gelecek.
Evet. Ben de çekeceğim. Sonra da benim telefonum krizi düştü.
Evet arkadaşlar, Sıla'nın telefonu klozete düşmüş. Arkadaşlar Sıla'nın telefonu hep bozuluyor.
Evet, nedense.
Benimki de bir kere duvara vurmuştum, kırılmıştı. Sonra tamir ettirene kadar bu kanala video atamamıştım. Kral Hasan Aras diye bir kanalım vardı.
Ben telefonum açılan yani tamir olana kadar babamın telefonla hesap açacağım kendime.
O kanalı atıyordum. Arkadaşlar Sıla'nın telefonunun bir kere hoparlörlerini kapatmışlardı.
Evet.
Bir tane kalmıştı. Bozulmuş yine. Sıla'nın telefonu iki kere bozuldu. Benimki bir.
Evet.
Arkadaşlar benimkinin ekranı çizgi çizgi olmuştu. Tamir ettirdik. Arkadaşlar çok güzel bu arada tren.
Evet.
Aa, konteynerlar arkadaşlar.
Hemen biraz daha
Plakada gözükürse gözüksün. Bana ne? Taç Mahal yazıyor orada.
şöyle
Ne alaka oğlum? Her yerde konteyner var bu arada. Güvenlik kulübesi.
arkadaşlar ben yan çekeceğim.
Arkadaşlar arkada gelen sesler için özür dileriz.
Trendeyiz.
Trendeyiz evet. 3 ya da 2 saat sonra köydeyiz biz.
Evet, inanmayanlar varsa göz.
Gösteririz. Bakın yeşil ekran falan yok.
Evet.
Zaten biz yeşil ekranımız yok. Kullanmayı bilmiyoruz.
Evet, biz garibanız. Gariban biz Keloğlanız.
Evet.
Arkadaşlar şöyle gösteriyorum.
Arkadaşlar bakın. Kanıtı bakın etrafa döndürebiliyorum.
Aras telefonu çeker misin azıcık? Aşağıdan çek.
Evet tamam. Arkadaşlar.
Aras burada oturuyor, ben burada oturuyorum.
Evet arkadaşlar.
Oy.
Karşımızda da babamla babaannem var.
Çekiyoruz. Bismillah geliyor.
Arkadaşlar bakın şurada ayak koyma yeri yapmışlar.
Evet, Aras koyuyor.
Şunları da kaldırabiliyoruz. Çok rahat bir tren.
Aras'la az önce şey yaptık.
Duruyor muyuz?
Bu ikisi benim. Taş kağıt makas yaptık.
Evet arkadaşlar. Şu bir de şuradaki Sıla'nın taş kağıt makasla Sıla kazandı. Keşke ben öyle demeseydim. O ortadaki olmasın deseydim. Neyse dönerken öyle olsun, ortadaki olmasın.
Arkadaşlar galiba deniz kenarından geçiyoruz.
Bir dakika.
Babam kaş hareketi yaptı. Vallahi geliyoruz.
Taşlar var.
Arena var, arena.
Taşlar da var.
Bismillahirrahmanirrahim. Gözüküyor şu an çalıların aradan.
Deniz gelince böyle.
Arkadaşlar orada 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 gördünüz mü?
Gördünüz mü?
Gördünüz mü? Gitti ya.
Ya.
Gitti mi baba? Evet arkadaşlar. Oo, çok güzel. Şöyle görün.
Ara.
Arkadaşlar çok güzel.
Çok.
Dalgalara bakın. Şurada ortada bir yapı var. Denizin karşısı çok iyi.
Evet arkadaşlar şöyle yaklaştırayım.
Arkadaşlar bakın yaklaştırayım. Çok güzel.
Aras. Alttan çekeyim. Şurayı da.
Arkadaşlar buradan görüntü alıp ekran kaydı alıp şey yapabilirsiniz.
Arkadaşlar ben böyle yapacağım. Ben böyle çekeceğim.
Gemi var. Arkadaşlar ekran kaydı alıp duvar kağıdı yapabilirsiniz. Gemi var.
Evet, ekran kaydı alabilirsiniz. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar burayı edit yapabilirsiniz. Bakın.
Türkiye bayrağı var.
Nasıl? Evet. Arkadaşlar bakın.
Şurada.
Şöyle yapıyorum. Edit yapabilirsiniz buradan. Tamamdır. Arkadaşlar göstereceğiz. Dur dur baba. Yapacağız daha. Arkadaşlar özür dilerim.
4 dakika olmuş.
Evet.
Arkadaşlar like atın.
An itibariyle 4. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Abone olun.
Bakın size göstereyim. Şöyle.
Şöyle.
Şöyle böyle izlerseniz böyle böyle. Şöyle alta indirip bakın.
Evet. Böyle böyle.
Yapacağınız şunlar. Foot foot. Şöyle şöyle basıyorsunuz oluyor.
Aras'ın telefonu da vardı.
Evet. Arkadaşlar benim telefonum mu daha güzel, Sıla'nınki mi? Benimki Oppo, Sıla'nınki markası bilmiyorum.
Bakayım arkasına. Ah, yüzüm gösteriyordu. Ha.
<laughs>
Arkadaşlar hadi like atın. Bye bye.
Arkadaşlar like atın ve bye bye.
Kapattım.
Dın dın.